Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte iki renkli irmikli rulolar hazırlıyoruz. İçi fıstık ezmeli, iki renkli ve sunumu şık, lezzeti şahane. Çay saatlerinize ve yemeklerden sonra yapabileceğiniz güzel bir sütlü tatlı oluyor. Hep birlikte hazırlamaya başlayalım. Tatlımız için tencereye bir su bardağı toz şeker koyuyorum. bir su bardağı irmik ilave ediyorum. bir yemek kaşığı un ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerine bir litre süt ilave ediyorum. Ocağın altını açıp sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyorum. İrmikli güzel bir muhallebi hazırlıyoruz ilk önce. Sürekli karıştırma işlemini lütfen bırakmayalım. Dibini tutmasın, topaklanmalar oluşmasın. Kaynamaya başlayıncaya kadar karıştırmayı hiç bırakmayalım. Bakın artık yavaş yavaş kıvamı koyulaşmaya ve kaynamaya başladı. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Tamamen kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında üzerine bir paket vanilin ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yağ eriyinceye kadar karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum. Kıvamı bakın koyulaştı. Sadece içine koymuş olduğum tereyağı eriyinceye kadar pişirdim. Bu aşamada bir taşım yaklaşık üç dört dakika diyebilirim. Kaynadı. Artık ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra kapak kapalı bir şekilde soğumaya bırakıyorum. İlk önce oda ısısına gelinceye kadar bu şekilde soğutuyorum. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında tamamen soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Artık soğuduktan sonra üçte bir parçasını ayrı bir kaseye alıyorum. Üçte ikisi ayrı bir kasede, üçte biri ayrı bir kasede. Üçte bir kısmına bir tepeleme yemek kaşığı kakao ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
Kakaoyu yedirinceye kadar karıştırıyorum. Tamamen her tarafına kakaoyu yedirmemiz bizim için yeterli. Daha yoğun seviyorsanız bir miktar çoğaltabilirsiniz kakaosunu. Fakat gördüğünüz gibi çok güzel rengini verdi. Lezzetini de veriyor bu aşamada. Bizim için yeterli. Tamamen karıştı. Şimdi tezgaha bakın buzdolabı poşeti koyuyorum ve üzerine kakaolu hazırlamış olduğum irmikli muhallebiyi koyuyorum. Üzerine koyduktan sonra spatula ile boyuna bastırarak inceltiyorum. dört beş parmak genişliğinde diyebilirim. Bu şekilde bastırarak inceltiyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra tam ortasına fıstık ezmesi koyuyorum. Bolca ekliyorum. Bir çay bardağı kadar fıstık ezmesi bizim için yeterli geliyor. Fıstık ezmesini koyduktan sonra buzdolabı poşeti yardımı ile ortada birleştiriyorum ve kapatıyorum. İki uçlarını da güzelce kapattıktan sonra bu şekilde derin dondurucuya kaldırıyorum ve sertleşmesi için bir miktar bekletiyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika yeterli gelecektir. Ayrı bir buzdolabı poşetini bakın tezgaha seriyorum ve üzerine sade olan üçte iki irmikli karışımı koyuyorum. İrmikli muhallebiyi. Tamamen soğudu. Bakın buz gibi oluncaya kadar soğuttum. Şimdi bunu da spatula yardımı ile yayıyorum. Spatulanızı arada bir su ile ıslatırsanız eğer daha kolaylık olacaktır. Daha düzgün yayabileceksiniz. Eşit bir şekilde bakın yayıp hazırladım. on beş yirmi dakika dondurucuda dinlendirmiş olduğum kakaolu irmiği, ortası fıstık ezmeli daha doğrusu kakaolu irmiği açıyorum ve üzerine koyuyorum. on beş yirmi dakika yerine bir miktar daha fazla bekletirseniz daha güzel olacaktır. Zamanınız yok ise de en az on beş yirmi dakika beklemesi gerekiyor. Şimdi buzdolabı poşeti yardımı ile sarıyorum. Dış kısmını beyaz olarak kaplıyorum.
Uç kısımları birleştiriyorum ve sıkıca sarıyorum. Rulo yapıyorum. Ruloyu hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırıp buzdolabında dört saat dinlendiriyorum. dört saat dinlendirdikten sonra artık dış kısmındaki poşetini çıkartıyorum ve dilimlere kesiyorum. Artık servis için hazır. Bir kaseye Hindistan cevizi koydum. Şimdi dilimlere kesiyorum. Yaklaşık bir iki parmak kalınlığında diyebilirim. Dilimlere kesip hazırlıyorum ve her seferinde bıçağı temizliyorum. Buna dikkat edelim lütfen, düzgün bir şekil çıkarabilmek için. Bütün ruloyu bu şekilde dilimledikten sonra hemen bir tane alıyorum. Sadece dış yüzeyini Hindistan cevizine buluyorum. Dış yüzeyini buladıktan sonra servis tabağına alıyorum. Hemen bakın bir tane daha göstermek istiyorum. Dış yüzeyini Hindistan cevizine buluyorum ve servis tabağına alıyorum. Lezzetli mi lezzetli, yumuşacık, lokum kıvamında nefis bir iki renkli irmikli rulo hazırladık. İç kısmı fıstık ezmeli, çok lezzetli bir tatlı oldu. Çayınızın, kahvenizin yanına veya yemeklerinizden sonra çay içerken tatlı ihtiyacınızı gidermek için yapabileceğiniz hafif ve lezzetli bir sütlü tatlı oldu. Bakın küçük bir doku testi yapıp videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.